Usta, C F kart var mı ya şu hele Ahmet?
Gökmen abi. Sayın görüntü yönetmenimiz Gökmen abi.
Ana Onur, e, Zafer. <laughs> Tüm ekip burada bizim.
Hoş geldin.
Evet.
Biz de çekimi bitirmek üzereydik.
Şimdi çok şey bak, kadraj bu. <laughs> Şey yapın siz, geliyorum.
Zafer, oğlum siz halledin çekimi tamam mı? Ben Gökmen abinizin peşine düşüyorum. Abicim kusura bakma. Görüşmek üzere.
Ama bir dakika ne oldu?
Abi senin işini halledeceğim ama şimdi değil. İki üç haftaya. Hadi.
Biraz klasik olacak ama neden fotoğrafçılık?
Semazenlere evet, açıl, açıl.
Hocam açılmadan önce çay alır mısınız?
Vallahi süper olur vallahi. Allah razı olsun. Oo Ahmetciğim.
Merhaba hocam, yalnız servisi buraya yapamıyorlarmış. Şuraya alsak sizi, korkmayın ben ısmarlayacağım.
Tamam, şimdi bir sanatçıya şey yapayım ben hemen gel.
Hocam hiç denemeyin. Sonuçta dönüp dolaşıp oturacağınız yer yine bu sandalye. Buyurun.
Kesme Ali.
Hayırdır Gökmen abi? Görüntü yönetmenliğini bırakıp yönetmenliğe geçiş yapmışsın.
Oğlum benim olayım zaten yönetmenlik. Sizin işiniz görülsün diye görüntü yapıyordum ya.
Yapamıyordun. İşimizde görülmüyordu Gökmen abi. Tüm programı tatlı flu izliyorduk revani.
Ne flusu ya? Bak oğlum Ahmet bak bana ne flusu ya?
Gökmen abi bölüm bitmek üzere ortalıkta yoksun.
Evet öyle oldu o evet. Ama bak gördüm ben fotoğrafçıda H D kameralar falan gelmiş. Bu Betakamların zaten onun neti döner ondan oluyordu. Kurtulmuşsunuz işte.
He kurtulduk. Onların hepsini cebimizden ödüyoruz biliyor musun niye? Program daha iyi olsun diye. Sen ne yapıyorsun? Başka işlerde yönetmenlik mi?
Oğlum <laughs> Jimmy Cipli ilahi klibi çekiyorum.
Buyur.
Evet. bin yedi yüz elli fix fiyat.
İyiymiş.
Yönetmeni de benim, kurgucusu da benim. Veriyorum Jimmy'ciye beş yüz lira, iki yüz elli çaya çorbaya, bin lira cebe. Yarısı senin.
<laughs> Ya Gökmen abi ya. Gördüğüm en komik olmayan şaka sensin abi. Cimri ilahi klibi diye bir kavram mı var?
Oğlum Ahmet, dışarıda bambaşka bir dünya var ya. Tematik kanallar var. Sebil gibi. Bir takım müzisyenler var, sufi müzisyenler. Bunlar Tarkan kadar ünlü. Benim günde dört klip çektiğim oldu ya.
Yuh.
Esas para burada oğlum.
Ha iyi bak amin. En güzeli o.
M P üç indirmiyorlar internetten, veriyorlar bandrolü, alıyorlar. Zengin adamların hepsi. Tarkan'dan daha çok satıyorlar ya.
Hadi ya.
Hele bir de Almancılar, onlar hesap da bilmiyor. bin yedi yüz elli fix dedim ya, bin yedi yüz elli euro verdiler bak cebimde duruyor. Elim uyuştu ya, çıkarmıyorum elimi.
Abi sen ne anlarsın sufi klipten mlipten ya? Senin alkol problemin var.
Ahmet sus ya, ne alkolü ya? Karıştırma alkolü ya. Bıraktım yani, azalttım ben alkolü. Akşamları içiyorum sadece. Allah'ım ya.
Abi gözünü seveyim bari şu semazenlere söyle dursunlar. Başım döndü ya.
Abi semazenler bize ait değil ya.
Nasıl ya?
Belediye burada semazen döndürüyor. Ben de klibi onun için burada çekiyorum. Semazene verecek para mı var? bin yedi yüz elli fix diyorum ya.
Abi bak çoluk çocuk sahibi insansın. Senden para pul da istemiyorum, tamam mı? Yapımcıya gidip seninle burada konuştuğumu da söylemeyeceğim. Bilmiyormuş gibi davranacağım.
Ne karşılığında?
Karşılığında abi sabah erkenden kalkıp yapımcıya gideceksin, istifa ettiğini söyleyeceksin. Bizim programı bıraktığını söyleyeceksin. Tamam mı abi? Bak çok zor durumdayız. Ekibi yeniliyoruz Gökmen abi.
Peki, tamam. Yalnız burada gördüklerin aramızda kalacak. Bak, benim de bir itibarım var, bir kariyerim var. Söz ver. Ha?
Söz. Şimdi Gökmen abi ben burada gördüklerimi anlatmazsam çatlarım yemin ediyorum ya. Üç aylık yiyik malzeme var abi burada.
Var.
Beni tanıyorsun.
Evet.
Her şeyi iste bunu isteme benden. Kurban olayım.
Doğru, sen de haklısın. Semazenler nereye gidiyor ya? Ya sizin bitti mi mesaisi bunların? Birader biraz daha dönseydiniz. Ya bak yorgunsunuzdur. Şöyle otursanız düşünceli düşünceli. Ya kıyafetleri bıraksanız. Ali, Ali sen giyiyorsun kıyafeti. Bana, bana bırak kamerayı. Birader.
Oğlum hocanıza çay verin. Efendim Murat. Tamam tamam geliyorum.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar